Hüzün yılında buraya geldi. Çünkü amcasını kaybetmişti, eşi Hazreti Hatice validemizi kaybetmişti. Taif'te taşlanmıştı. Onun için o yıla Senetül Hazen, hüzün yılı adı verilmişti. Ben bu hüzünlerin bütün Müslüman coğrafyadan e, tamamen ortadan kalkmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Tabii buralarda gerçekten e, duygulanmamak mümkün değil.
Buraların Yadelilerde olduğunu söylediniz. Osmanlı'nın çekilden beri burası işgal altında. İslam dünyasının buraya karşı tutumu hakkında yeterli biliyor musunuz? Yoksa adılması gereken adımlar hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz bu kutsal mekana?
Her müminin kalbinde çok özel bir yeri vardır. Biz Türkiye'li Müslümanların e, İstanbul'da namaz kıldığımız zaman iki kıbleyi de birleştiriyoruz. Onun için bizim kalbimizde çok daha farklı bir yeri vardır. E, ama tabii ki Müslümanlar kendi gönül dünyalarına, kendi gönül dünyalarının semasına, miraca çıkmadan e, bu özgürlükleri bütün yönleriyle e, gerçekleştirmeleri de mümkün olmaz. Onun için biz hep birlikte dua edelim. Önce gönüllerimizi özgürleştirelim. Önce akıllarımızı, düşüncelerimizi özgürleştirelim. Ondan sonra diğer bütün özgürlükler kendiliğinden gelir. Öfke, kin, öfke, nefret gibi kötü duygular Müslümanları esir aldıkça, Müslümanlar birbirlerine düşman oldukça, muhabbet ve merhameti birbirlerinden esirgedikçe, kendi gönül dünyalarını özgürleştiremezler. Kendi gönül dünyalarını özgürleştiremeyenler, kendi coğrafyalarını da özgürleştiremezler. Rabbim her iki özgürlüğü de nasip etsin.
Amin.